İyi geceler arkadaşlar. Bugün babam bana masal trenimizden bir masal okuyacak. İyi dinlemeler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hazır mısın?
Evet.
Hadi bakalım. At ile eşek. Bir köylünün bir atı ve bir de eşeği varmış. Bağında bahçesinde topladığı ürünleri bunlara yükler, şehir pazarına götürüp satarmış. Ama haksız bir davranış içindeymiş köylü. Yükün ağırını hep eşeğe taşıttırırmış. Nazlı atına kıyamaz, ona az yük kayarmış. At da bunu fark eder, nazlandıkça nazlanırmış. Kendince de bazı sebepler bulurmuş sahibinin bu haksız davranışına. Elbet beni kayıracak sahibim, çünkü ben eşekten daha güzelim. Üstelik ondan hızlı koşarım. Benimle yarış düzenleyip eğlenirler. Kazandığım yarışlarda sahibime gurur veririm. Her yönden üstünüm ben eşekten diye düşünürmüş. Böyle düşündükçe daha da bir aşağılar ve değersiz görürmüş eşeği. Eşek, eşek ise için için kaderine küser ama bir gün olsun şikayet etmezmiş halinden. Bir gün yine şehir pazarına gidiyorlarmış. Bu defa yükleri her zamankinden de fazlaymış eşeğin. Tabii bu fazlalıktan en çok pay alan da eşek olurmuş. Başı dönüyor, adımlarını güçlükle atabiliyormuş. Ama sıkmış dişini, epey bir yol kat etmiş. Sonunda dayanma gücü kalmamış eşeğin. Onca yıldır birlikte yaşadığı attan ilk kez yardım dilenmiş. Bak kardeş, senin yükün benimkinin yarısı kadar. Oysa bedenin benden iki kat daha büyük. Bu düpedüz adaletsizlik. Yoruldum, bittim artık. Ne olur şu yükün birazını al da pazara kadar dayanabileyim. Yardım et bana, demiş. Bu yalvarma daha da bir şımartmış atı. Yok eşek kardeş, demiş. Sen yük taşımak için yaratılmış bir hayvansın. Bu nedenle şikayet etmemelisin. Hem yük taşımaktan başka bir hünerin, becerin de yok senin. Ben öyle miyim ya? Güzelim, soyluyum, insan dostuyum. Öyle hızlı ve güzel koşarım ki benim yarışlarımı görmek için insanlar para öderler. Şimdi hiç ses etmeden yükünü taşı ve bir daha da şikayette bulunma. Eşek dediğine diyeceğine pişman bir vaziyette susmuş. Dişini sıkıp yoluna devam etmiş. Etmiş ama az ileride de son gücünü tüketip yorgun düşmüş. Sahibi e, sök, sahibi çöküp kalmış eşeğin başında düşünmüş, düşünmüş, malın satışı için pazara yetişmesi gerekiyormuş. Eh, başka çare kalmadı demiş ve doğrulmuş. Eşeğin üzerindeki tüm yükü alıp ata yüklemiş.
At onca yükün altında inim inim inlerken kendi kendine söylenmiş. Vah benim akılsız başım, vah benim acımasız yüreğim. Eşek benden yardım istediğinde yükün birazını alsaydım şimdi tamamı yerine bir kısmını taşıyor olacaktım. Ne yapayım, belayı kendi başıma kendim çektim. Böyle söylenmiş ama son pişmanlık da fayda etmemiş. O günden sonra eşek evin çerçevesindeki küçük işler ile çalışmaya başlamış. At da pazara gidecek bütün yükleri tek başına taşımış. Masal da burada bitmiş. Ne anladın masaldan? Bir tane at, bir tane de eşek varmış.
Bir tane at, bir tane eşek var.
Hı hı.
At çok acımasız.
Evet.
Eşek ise çok şey, çok şey, çok ağırlık taşıyor.
Evet.
Bence haksızlık oluyor. İkisinin de aynı koymaları.
Evet. At ama az taşıyormuş. Neden az taşıyormuş? Ben atım diyormuş. Hep sürekli küçük görüyormuş eşeği. Sence hayvanlar arasında eşitsizlik olabilir mi? Mesela köpekle kedi eşitsizlik olabilir mi? Ya da atla eşek eşitsizlik olabilir mi?
Nasıl eşsiz?
Yani mesela hepsi farklı mı davranmalıyız? Mesela kedimiz var ya, bir tane köpeğimiz olsa farklı mı davranmalıyız? Yoksa ikisine de eşit mi davranmalıyız?
Eşit.
Eşit değil mi? Yani kısacası hayvanlar arasında eşitlik olmaz, e, adaletsizlik olmaz.
Hı.
Sonuçta orada at yardımcı olsaydı eşeğe bütün yükü taşımak zorunda kalmazdı, öyle değil mi? Kendi acımasızlığının cezasını da kendisi çekti.
Evet.
Evet, bu gecelik de masal kitabımızdan masalımızı okuduk. İyi geceler diyelim arkadaşlarımıza.
İyi geceler.
İyi geceler. Sana da iyi geceler. Görüşmek üzere. Sabah görüşürüz.